Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Eğitime Yolculuk programına hoş geldiniz. Bugün bilim ve sanat merkezlerindeki eğitim süreçlerini inceleyeceğiz ve konuğum Şehit Ünal Olgun Bilsem Müdürü Derya Özen. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam biliyorsunuz bilim ve sanat merkezleri özellikle eğitim sistemimizde çok önemli bir yere sahip. Çok önemli de bir rolü var aslında. Özel yetenekli öğrencilerin keşfedilmesi, potansiyellerini en üst noktaya çıkarmak için ciddi bir destek sağlayan eğitim kurumları aslında. Bu noktada işin mutfağından sizden dinleyelim istedik. Bilim ve sanat merkezleri, kısa adıyla Bilsemleri biraz daha yakından tanıyalım. Bilsem deyince aslında ne anlamalıyız? Nasıl bir hedefi var? Ne amaçla kurulmuştur? Nasıl faaliyetler yürütüyor? Genel anlamda sizin bir değerlendirmenizi alalım. Buyurunuz.
Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür etmek istiyorum. Evet, biz Bilsemler, Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir destek eğitim kurumuyuz. Özel bir okul değiliz. Burada parayla eğitim alınmaz.
Hı hı.
Özel yetenekli çocuklarımızın sahip oldukları potansiyeli daha üst noktalara taşımak için varız ve bu yönde eğitimler vermekteyiz.
Hı hı.
Aslında bu noktada insanları, anneleri, babaları aydınlatmamız gereken bir nokta var. Her anne baba çocuğunun özel bir potansiyelle doğduğuna inanır. Evet, bazı çocuklar gerçekten farklıdır.
Hı hı.
Daha erken konuşmaya başlarlar, daha erken yürümeye başlarlar, matematiksel işlemleri daha erken yapmaya başlarlar. Ve işte bu noktada bu çocukların özel bir eğitime ihtiyacı vardır. Üstün yetenekli çocuklar da özel eğitime ihtiyaç duydukları için Bilsemler var.
Hı hı.
Biz bu noktada çocukları desteklemeye çalışıyoruz.
Hı hı. Çok teşekkürler. Burada önemli olan bu süreçte tabii ki velilerin de rolü ve her çocuğun biricik olduğu, çeşitli özelliklerle, yeteneklerle dünyaya geldiğini kabul ediyoruz. Ama gerçekten de bunları keşfetmek gerekiyor bir de, değil mi? Bilsem'deki eğitim süreçlerine dahil etmek için.
Evet.
Burada merak ettiğim diğer bir konu aslında hani bu yaygınlaşma durumu nedir Bilsemlerin? Yani Türkiye genelinde ne kadar Bilsem var ve bu Bilsemlerde okuyan öğrenci sayısı gibi temel istatistiki bilgileri alabilir miyiz sizden?
Evet, aslında gün geçtikçe Bilsemlerin sayıları artıyor.
Artıyor. Hı hı.
Bu son derece sevindirici bir durum.
Hı hı.
Türkiye genelinde 372 tane bilim ve sanat merkezi bulunuyor. Yani ufak ilçelerde bile var artık.
Hı hı. Hı hı.
Ve yaklaşık 110 bin öğrencisi bulunuyor.
Öğrenci var.
Yani ilkokul 2. sınıftan 12. sınıfa kadar bilsemlere devam eden ve özel yetenek alanında eğitim alan çocuklarımız var.
Hı hı.
Eğitim bu şekilde. Bir de bilsemlerde biz 3 farklı alanda eğitim veriyoruz. İşte genel zihinsel, resim ve müzik alanı.
Hı hı.
Bu çocuklar da yetenek alanlarına göre buralarda eğitim alıyorlar.
Eğitim alıyorlar. Hı hı. Oldukça da fazlaymış aslında. Dediğiniz gibi de artıyor sayılar. Peki merak ettiğimiz nokta şu aslında. Buraya öğrenciler nasıl kabul ediliyor? Buraya dahil olabilmek için, burada eğitim alabilmek için ne gibi kriterleri ya da şartları sağlaması gerekiyor öğrencilerin? Bu noktada nasıl bir süreç işliyor en baştan? Bunu nasıl başlatıyoruz?
Evet.
Hı hı.
Aslında anne ve babanın gözleminden sonra, yani bir çocuk doğduktan sonra evet belirli becerileri var,
Hı hı.
gelişimini devam ettiriyor. Anne baba tabii ki büyük bir coşkuya ve sevince kapılıyor. Daha sonra çocuk okul öncesi eğitime başlıyor ve ardından da ilkokula gitmeye başlıyor.
Hı hı.
İşte öğretmenlerinin de çocuğu gözlemlemesi son derece önemli. Ne yazık ki biz şu anda okul öncesi için çocuklara herhangi bir eğitim sunamıyoruz. Aslında bunun okul öncesinde de başlaması gerekiyor.
Hı hı.
Ancak ilkokul öğretmenlerimiz çocukları gözlemliyor ve diyor ki evet bu çocuk diğerinden daha farklı düşünme kapasitesine sahip, daha farklı düşünüyor, daha farklı gözlemliyor. Müzik kulağı daha farklı ya da daha güzel, daha iyi bir görsel hafızası var.
Hı hı.
Ve bakanlığın açtığı takvime göre, işte ki şu anda da bu takvim sürecindeyiz bizler, öğrencileri Bilsem tanılamasına, uygulamasına yönlendiriyor.
Hı hı.
Ve çocuklar bu uygulamaya giriyor. Bunun da farklı farklı aşamaları bulunmakta ve en nihayetinde kabul edilen çocuklar da Bilsem'e gelerek biz de zenginleştirilmiş, farklılaştırılmış eğitimin farklı boyutlarıyla karşılaşıyorlar.
Hı hı. Karşılaşıyor. Şimdi hocam buraya birazcık parantez açalım istiyorum. Özellikle bu tanılama sürecinde bir takvim işliyor dediniz ve burada bir giriş uygulaması var. Burada en çok merak edilen konulardan biri de aslında bu giriş uygulamasının nasıl olduğu. Bu bir sınav mı hocam? Yani bunu belki de bir net bir şekilde bir açıklayalım istiyorum. Bu giriş uygulaması nasıl oluyor?
Evet.
Bu konuyu biraz daha açar mısınız?
Bu son derece önemli çünkü anneler, babalar, hatta zaman zaman öğretmenler bile bunu sınav olarak algılıyor.
Şimdi biz çocuğun sahip olduğu o akışkan, berrak zekanın peşindeyiz. Ve potansiyelin peşindeyiz. Bu doğuştan sahip olduğu bir armağan, farklılık. Bunu eğitimciler olarak bu şekilde kabul ediyoruz. Ancak sınav gibi algılandığı için ve zaman zaman da bu bir ranta dönüştüğü için, işte ben de görüyorum Bilsem deneme sınavları, Bilsem hazırlık sınavları.
Evet.
Hayır hayır, bu bir sınav değil.
Bir sınav değil, bunun altını çizelim.
Bu evet değil. Anneler ve babaların da bu konuda dikkatli olmasını istiyorum.
Hı hı.
Minicik ilkokul birinci sınıftaki bir çocuğu böyle bir yarışın içerisine sokmanın da gerçekten anlamı yok. Ancak bizim de çocukları tanıyabilmemiz ve ayırt edebilmemiz için belirli uygulamalardan geçirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani öğretmeni evet çocuğu tanımış, bize yönlendirmiş ki sınıfın belirli bir oranındaki, yani hani %10'luk bir oranını yönlendirebiliyor öğretmen.
Evet. Hı hı.
Ve bu çocukları da bir tablet uygulaması, bakanlığın geliştirdiği bir yetenek içerisinde yetenek sorularının olduğu, yetenek algılarının ölçüldüğü bir tablet uygulamasından geçiriyoruz.
Hı hı.
Ardından da buradaki çocuklar resimse resim, müzik ya da genel zihinsel alanda hangi alana yönlendirildiyse diğer alanlardan farklı uygulamalara giriyor ve Bilsem'de eğitim görme hakkı kazananlar da bizimle beraber yola devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama kesinlikle bir sınav değil ve bu son derece profesyonel, dünya standartlarında geliştirilen işte zeka testleri uygulanıyor çocuklara.
Değil, evet. Hı hı.
Ve bunların hepsi Türkiye'de eş zamanlı, eş güdümlü şekilde devam ettiği için anneler, babalar içleri rahat bir şekilde hareket etsinler ve çocuklarını zamanında uygulamayı götürmeyi unutmasınlar diyorum.
Herhangi bir hazırlık yapmaya gerek yok zaten.
Hayır, kesinlikle yok.
Doğal yeteneği keşfetmek için hazırlanmış özel uygulamalar aslında bunlar.
Evet, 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 evet. Evet, evet, evet.
O yüzden gönülleri rahat etsin diyelim. Bu konuda herhangi bir yarışa da gerek yok.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Peki merak ettiğimiz başka bir süreçte biraz daha eğitim süreçlerini açalım. Gerçi konuşmalarınızın arasında yer yer ipuçlarını verdiniz. Öğrenciler tanındıktan, keşfedildikten sonraki eğitim süreçlerini biraz daha konuşalım istiyorum. Çünkü çok farklı yetenekler var. Bu yeteneklere özgü bir zenginleştirme ve farklılaştırma eğitim süreçleri olduğunu biliyoruz. Yürüyen, devam eden eğitim programlarının dışında bir de böyle bir ek programa tabi oluyor öğrenciler.
Hı hı.
Bu süreç nasıl oluyor? Hangi zenginleştirme faaliyetleri devam ediyor? Eğitim programlarınız nasıl? Biraz da bunu anlatır mısınız?
Evet.
Biz tam zamanlı bir eğitim kurumu değiliz.
Evet.
Öncelikle bunu söyleyelim. Ne dedik? Biz bir destek eğitim kurumuyuz.
Evet.
Yani çocuklarımız gittikleri okula gitmeye devam ediyorlar.
Evet. Oradan ayrılmıyorlar aslında.
Onlar oradan ayrılmıyorlar ve farklı sosyoekonomik güce sahip ailelerin çocukları üstün yetenekli olduğu için Bilsem'deler. Yani burada son derece işte eğitim kültür seviyesi yüksek bir ailenin çocuğu da olabilir.
Hı hı.
Alt gelir ya da okuma yazma bilmeyen bir anne babanın çocuğu, hani artık tabii okuma yazma bilmeyen yok ama hani düşük bir eğitim seviyesindeki bir ailenin çocuğu da bizimle beraber olabilir.
Hı hı.
Bu çocukların tek bir ortak özelliği var. Hepsi üstün yetenekli ve tanılanmışlar.
Hı hı.
Çocuklar 2. sınıf, 3. sınıf ya da 4. sınıfa devam ediyorlar ve bize geliyorlar. Bizim bu noktada öğretmemiz gereken en temel ilke şu: bilim nedir?
Hı hı.
Gerçek bilgiye nasıl ulaşılır? Bilimsel araştırmanın temelleri nedir? Bizlerin ilk bizimle beraber olan çocuğa öğretmeye çalıştığımız en temel ilke bu. Onunla bunun ufak çalışmalarını yapıyoruz. Tabii çocuğun anlayabileceği şekilde.
Hı hı.
Deney ve gözleme ağırlık veriyoruz ve ufak bilimsel çalışmalar, ufak proje çalışmaları yapıyoruz ki çocuk ileride daha fazla çalışma yapabilsin. Ve bunları yaratıcılık odaklı yapıyoruz. Çünkü hayal kurmak çok önemli. Yani eğer hayalleriniz varsa yeni şeyler üretebilirsiniz ve bunu bilimle temelleyebilirseniz, destekleyebilirseniz de daha uç noktalara götürebilirsiniz.
Hı hı.
Bu şekilde esnek bir şekilde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Çocuklarımız genellikle haftanın bir ya da iki günü Bilim ve Sanat Merkezi'ne devam edebiliyor.
Hı hı.
Ve onlarla son derece eğlenceli, güzel bir sürecin içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim.
Devam zorunluluğu nasıl? Bu konuda ne dersiniz?
Devam zorunluluğu var. Eğer bir çocuk yeterince devam edemiyorsa zaten kopmuş olur.
Hı hı, tabii ki.
Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir Bilsem modülü var.
Hı hı.
Biz bu modül üzerinde çocukların hem devamlarını, devamsızlıklarını hem de aldıkları derslere göre o alanda ne kadar yetenekli olup olmadığını daha ileride alacağı dersler çünkü azalacak ve gerçek yetenek alanına göre öğrenciler derslerini almaya devam edecek ya da atölyelere girmeye devam edecek.
Hı hı.
Bunu bu şekilde şekillendiriyoruz.
Hı hı, hı hı. Çok teşekkürler. Peki şimdi aslında yine bahsettiniz, farklı yaş grupları var dediniz. İkinci sınıftan itibaren Bilsem'e dahil olabiliyorlar dediniz ve 12. sınıfa kadar da bu süreç devam ediyor. Şimdi bu kadar farklı yaş grubu, bu kadar farklı seviyeler noktasında bir eğitim süreci nasıl şekilleniyor? Bu noktada ne dersiniz?
Evet.
Şimdi ilk önce destek eğitimi dediğimiz eğitime başlıyorlar. Genel zihinsel için konuşuyorum.
Tüm kabul edilen yaşlar için mi geçerli bu?
Tüm kabul edilen öğrencileri ilk önce ufak bir uyum eğitimini aldıktan sonra resimde olanlar, müzikte olanlar ve genel zihinsel alanda olanlar ayrılıyor ve o disiplinde en temel neyse bu şekilde başlıyorlar.
Hı hı.
Genel zihinsel alanda, yani genel zihinsel alan dediğimiz şey şu.
Biraz açar mısınız? Evet, lütfen.
Evet, IQ'su 130'un üzerinde olan çocuklarımız.
Hı hı.
Ki biz çocukların IQ'larını göremiyoruz. Bunlar hani bakanlık tarafından tanımlandıktan sonra çocukların IQ'ları gizleniyor. Bu da son derece doğru. Bazen anne babalar geliyor, hocam bizim çocuğumuz işte kaçıncı olmuş ya da IQ'su nedir diye.
Hı.
Bunu öğrenmenin de hiçbir anlamı yok. 130 olabilir, 140 olabilir, 150 olabilir ki bakanlığımızın bir de ARGEM denilen başka bir okulu var, örgün bir eğitim var. Buraya 145 üstü çocuklar, bu IQ'ya sahip olan çocuklar davet ediliyor ve özel bir seçimden geçiyor.
Hı hı.
Biz ancak oraya davet gelen çocukların hani isim listesini gördüğümüzde o da varsa anlayabiliyoruz bu durumu.
Anlayabiliyorsunuz.
Ama anne babalara söylediğimiz şey şu, skor hiçbir şey.
Tabii.
Yani çocuğun yaşam becerilerinin yüksek olması, söylediğim gibi bilimi anlayabilmesi, algılayabilmesi, nasıl bir yöntemle ilerleyeceğini, ilerlemesi gerektiğini kavraması çok daha önemli.
Önemli.
Ve çocuklarımız geldikten sonra destek eğitimine başlıyorlar.
Hı hı.
Bu ilkokul süresince destek eğitimindeler. Daha sonra bireysel yetenekleri fark ettirme dediğimiz işte 5.
Hı hı.
ve 6. sınıfta devam eden bir Bilsem programımız var. Burada biz çocukları farklı disiplinlerle karşılaştırıyoruz.
Mesela?
Mesela uzay ve havacılık, matematik, tarih, kimya, fizik alanlarla karşılaştırıyoruz.
Hı hı.
Bazen çok uzun sürmeyebiliyor çünkü Bilsemlerin fiziksel koşullarına göre de bu programları gene Bilsem yöneticilerimiz yapıyor. İşte burada bu çocuğun farkındalığı nasıl?
Hı hı.
İşte robotiğe yeteneği var mı? Ya da yaratıcı yazına yeteneği var mı? Öğretmenlerimiz onlarla yaptıkları etkinlikler sonucunda o her çocukla ilgili birer form dolduruyor. Bu 2 yılın sonunda da oturuyoruz tüm Bilsem öğretmenleri, rehber öğretmenlerimiz. Çocukların gelişimi nasıl, hangi alana yönlendirilmeli ve iki alan seçiyoruz. Mesela bu matematik ve felsefe olabilir, robotik ve kimya olabilir, fizik ve coğrafya olabilir.
Hı hı. Olabilir.
Hangi alana bu çocuğun yeteneği var Ve hangi öğretmenimiz işte o çocukla bir takım projeler planlıyor. Çocukların yönlendirmesini yapıyoruz formlara göre de.
Hı hı.
Ve ardından da özel yeteneklerin geliştirilmesi dediğimiz başka bir programa devam ediyor çocuklar. 2 yılda buradalar. Burada artık 7. ve 8. sınıfta oluyorlar. Özellikle TÜBİTAK'ın 2204 B yarışmasına, işte bilimsel araştırma yarışmasına ya da Teknofest gibi yarışmalara katılım sağlıyorlar.
Hı hı.
Ardından da çocuk proje alanına geçiyor. İşte proje alanı neyse orada tıpkı bir küçük bilim insanı gibi diyelim. Hani bilim insanının büyüğü ya da küçüğü olmaz. Ama bir bilim insanı gibi çalışmayı öğreniyor ve zaman zaman bizi çocuklar zorluyor. Mesela astrofizikte çok zorlayan çocuklar var. Farklı alanlarda biz mutlaka üniversitelerle işbirliği yapmak durumundayız. Ki çocuğun dünyası zenginleşsin, işte zenginleşmeyi ve farklılaştırmayı da bu şekilde sağlıyoruz.
Hı hı. Çok önemli noktalar söylediniz aslında. Bu Bilsem'deki eğitim süreçleriyle ilgili programlar, programlar arası geçiş ve sonrasında da üniversiteyle işbirliği, farklı yeteneklerin, potansiyellerini daha da yukarıya taşımak için aslında durmak yok diyebiliriz bu noktada.
Evet. Kesinlikle.
Çok iyi. Peki merak edilen diğer bir konulardan biri de burada tabii ki bu yönde kapasitesi olan, yeteneği olan öğrencileri destekleyecek öğretmen kapasitesi, insan kaynağı, yani özel eğitimle uğraşmış, belki de bu alanlarda uzmanlaşmış kişilerin bu merkezlerde görevlendirilmesi son derece önemli.
Evet.
Merak ettiğim diğer bir nokta, Bilsem'lerde öğretmen seçimi ya da öğretmen istihdamı nasıl gerçekleşiyor? Bu konudaki bilgilerinizden buyurunuz.
Aslında alanında fark yaratmış, öğretmen olarak fark yaratmış öğretmenler Bilsem'e geliyorlar.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde çalışan ki Zerrin Hoca da sizin öğrencilerinizden biri.
Evet.
Mesela onu örnek olarak göstermek istiyorum, hem de sevgiyle analım.
Lütfen. Hı hı.
Mesela Zerrin sınıf öğretmeni olarak gittiği işte Akkuş'un bir köyünde okul yapan bir öğretmen, bir sınıf öğretmeni olarak. Sonrasında çocukları için çabalayan bir öğretmen. Sonrasında yüksek lisans yapan, işte akademik çalışmalarına devam eden ve disiplinler arası çalışmayı bilen bir öğretmen.
Hı hı.
Dolayısıyla Bilsem'lerde hem akademik yeterliliği olan hem de disiplinler arası çalışmaya yatkın olan öğretmenlerle çalışmamız gerekiyor. Bakanlığın içerisinde gene bakanlığın yayınladığı takvime göre öğretmenler başvuruda bulunuyor, belirli sınavlardan ya da mülakatlardan geçiyor ve Bilsem'e Bilsem öğretmeni olarak atanıyor.
Hı hı.
Son derece güzel öğretmenlerle çalıştım, güzel kadrolarla çalıştım ben. En başta Yıllardır Bilsem öğretmeniyim, yani 2008 yılından beri Bilsem öğretmeniyim. Ve büyük bir coşku, yani öğretmenlerin o gözlerindeki merak, öğrenme heyecanının kaybolmaması, her zaman ne yapabilirim, bunu nasıl ileriye götürebilirim mi sorgulaması son derece güzel. Belki yönetici olarak beni yoran öğretmenlerle beraberim ama gerçekten çok keyifli.
Konuşmanızın arasında şunu da söylediniz. Öğrenciler yer yer bizi şey yapıyor, yoruyor dediniz belki de, değil mi? Daha fazlasını istiyorlar, değil mi?
Evet, evet.
Yani bu farklı bir grupla aslında eğitim süreçleri devam ediyor. Bu noktada öğretmenlerin şeyi nasıl oluyor, azmi nasıl oluyor, onlarla baş etme süreçleri noktasında, değil mi? Bu noktada istekli ve azimli de olmak gerekiyor. Bunlara da hazır olmak gerekiyor aslında, değil mi?
Kesinlikle. Bize sık sık sorulan sorulardan biri şu: siz de mi üstün zekalısınız? Hayır, biz üstün zekalı değiliz ama mentörlük noktasında, koçluk noktasında öğrencileri iyi bir şekilde yönlendirebilecek potansiyele sahibiz.
Evet.
Ve zaten biz de yani biz evet çocuklara mentörlük yapıyoruz ama bir bakıyorum çocuklar bizim mentörümüz olmuş. Çünkü nereye gideceğimiz, hangi kaynaktan neye ulaşacağımız, o çocuğun o yapmak istediği çalışmayla, gerçekleştirmek istediği projeyle de çok şekilleniyor. Biz de burada doğru yolları çocuklarımızla beraber bulmaya çalışan küçük öğrencileriz aslında.
Beraber öğreniyorsunuz belki de, değil mi?
Beraber öğreniyoruz, evet.
Beraber keşfediyorsunuz. Belki de bu süreci çok da keyifli yapan bir durum.
Evet, evet. Evet, evet, kesinlikle.
Peki hocam, merak ettiğim süreçlerden biri de bundan sonra ne oluyor? Yani Bilsem'den mezun olunduktan sonra önlerinde nasıl bir hayat oluyor? Nasıl bir akademik hayat oluyor? Bu noktada akademik hayatlarında nasıl bir harita var?
Evet.
Deneyimleriniz de olmuştur çokça eminim. Bu konudaki paylaşımlarınız nasıl olur?
Evet. Bir, çocukların güzel büyüdüğünü görmek çok keyifli. Yani şimdi ben de yıllardır Bilsem içerisinde ikinci sınıftan aldığımız çocuğun üniversiteye güzel bir bölümü kazandığını görmek beni son derece mutlu ediyor.
Hı hı.
Her çocuk için bu böyle mi?
Evet, bunu da merak ediyorduk.
Hayır.
Evet.
Akademik başarıları bazen çocukların çok yüksek olmayabiliyor, bazen kopuşlar yaşayabiliyor. Bu noktada ailelere de danışmanlık yapmak bizim başlıca görevlerimizden biri. Biz bunu da sağlamaya çalışıyoruz. Ve çocuklar üniversiteyi kazandıktan sonra eğer bu Bilsem'deki basamaklarda, programlarda başarı sağlamışsa, keyif almışsa bunu üniversitede de devam ettiriyor. Bizim Beren isimli, Beren Özveren isimli bir öğrencimiz ODTÜ psikolojiyi kazanmıştı. Ve orada çok İyi bir staj programına kabul edildi. İşte genetik çalışmak istiyor. Ancak tam da pandemi zamanıydı ve öncesinde işte ulusal, uluslararası kongrelerde çocuklar bildiriler sunuyor. Biz o online eğitimi tanıdığımız akademisyen hocalarımızdan da destek alarak işte çocuklarımız dersleri izleyebildi ve çocuklar gerçekten büyük bir gelişim de kaydetti. Hani evde olmalarına rağmen.
Hı hı.
Üniversiteden hocası demiş ki Beren'e, yani şimdi bakıyorum demiş, işte ulusal bildiri var, uluslararası bildiri var, işte TÜBİTAK var. Sen bunu nasıl hangi özel okulda yaptın? Beren de demiş ki, hayır ben bunu bir özel okulda gerçekleştirmedim. Ben bunu işte bir devlet kurumu olan Bilsem'de gerçekleştirdim. Ve Beren 3. ve 4. sınıfların devam ettiği o staj programına, kabul edildiği o staj programına 1. sınıftayken kabul edildi ve şu anda da yurt dışında eğitimine devam ediyor.
Hı hı.
İşte biz çocuklara böyle bir bakış açısı kazandırabiliyoruz. Zaman zaman farklı yerlere, mesela bir robot yarışmaları için gittiğimizde ya da farklı projeler için gittiğimizde ki işte Çin'e bile gitmişliğimiz var. Çocuklarımızla beraber olduğumuz için elbette ki çocukların dünyaya bakışı değişiyor ve kocaman oluyor.
Hı hı. Evet, çok önemli özellikle yeteneklerin keşfedilmesi değil mi? Onların bulundukları ortamda daha da verimli olması, belki de potansiyellerini en üst noktaya çekilmesi noktasında çok önemli işler ve çalışmalar yürütüyorsunuz.
Evet, evet. Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Son olarak programımızın da sonuna geldik. Çok az bir vaktimiz kaldı. Velilere ya da öğrencilere ne söylemek istersiniz özellikle bilim ve sanat merkezlerindeki eğitimlere ilişkin?
Evet. Aslında tüm çocukların zenginleştirilmiş ve farklılaştırılmış eğitime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hepimiz coşkuyla öğrenmeyi, resim yapmayı, şarkılar söylemeyi, işte çamurla oynamayı severiz.
Hı hı.
Bu noktada umarım dünyadaki tüm çocuklar istisnasız hak ettiği eğitime kavuşur ve eğitim her çocuğun ihtiyacı, yani onun ihtiyacı neyse o şekilde şekillenir. Eğitimsiz insan kalmaz diyorum. Anne babalara da şunu söylemek istiyorum. Telaş yapmasınlar. Ufak bir çocuğun en temel ihtiyacı işte sevgi, yemek. Önce çocuklarına sarılsınlar ve onlarla bol bol oyun oynasınlar. Tabii ki bir takım faktörlere de dikkat etsinler. Hani doğaya çıksınlar, koşsunlar, uçurtma yapsınlar. Çocuklarıyla verimli zaman geçirsinler. Zaten o çocuğa hayat becerilerini kazandırırlarsa ve de Koşulsuz sevgiyi sunarlarsa o çocuk zaten mükemmel derecede iyi yetişir.
Hı hı.
Çok fazla kaygı taşımasınlar. Ne olacak, ne olacak, öyle mi, böyle mi sorularıyla gelmesinler. Ve özel yetenekli çocuklarımız da, onların anne babaları da çocuklarının çocuk olduğunu lütfen unutmasınlar.
Çok önemli tespitlerde bulundunuz. Özellikle hem öğrenciler için hem veliler için. Onların yeteneklerini, potansiyelini ortaya çıkarırken çocuk olduklarını unutmamaları gerekiyor, değil mi?
Evet, <laughs> evet kesinlikle.
Ciddi baskılar, değil mi? Akademik başarı beklentisi, kaygısı aslında onları belki de çok daha zorlayacak.
Kaygılar.
Akışa bırakmak bazen, değil mi? Son derece önemli olacaktır.
Evet.
Onlar zaten mevcut potansiyellerini en iyi noktaya taşıyacaktır. Böyle destek kurumları olduğu sürece zaten bunun önü de açıktır diyebileceğiz.
Evet. Evet, kesinlikle öyle. Biz de son olarak şu anda hani artık Türk astronotlarımız da var. Bu çok gurur verici. Ama biz Bilsem olarak henüz hiçbir çocuğumuzu Ay'a gönderemedik. Bu süreçler uzun ve emek istiyor. Her şeyin emek olduğunu da unutmamak gerekir. Emek ve çalışmak her şeydir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün bilim ve sanat merkezlerine ilişkin detaylı bir inceleme yaptık. Başka bir programda görüşünceye dek hoşça kalın.